Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tabii ki de ne yapıyoruz? Bugün Bus Simulator Ultimate'da Kamil Koç olarak sefere çıkıyoruz. Evet, Mercedes-Benz 17 SD 2011 ile sefere çıkacağız arkadaşlar. Şöyle otobüsümüzü göstereyim. Arkadaşlar, skin yapma videosu gelsin mi, yorumlara yazın. Konforumuz %3'te 3 özelleştirmelerimiz var. Evet arkadaşlar, bununla sefere çıkacağız. Seferler diyelim. Evet, yolumuz uzun olacak. Ardeşen'den Kocaeli'den de Tekirdağ, bu şekilde yollarımız olacak. Hızlıca bilet fiyatlarımızı şöyle maxlayalım. Çünkü o kadar otobüsün konforlu olmasına değer. Evet, yaptık 35. Hava durumumuzu sağanak yağışta yapmak istiyorum. Gece 8'de yapmak istiyorum. Evet. Buradan sivit pop ya da birazcık lüks dağıtalım. Şöyle şunları dağıtalım. Evet arkadaşlar, onayla diyoruz. Onayla, şirket sahibi. Ve şöyle bir altında ilerletelim arkadaşlar. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Ve seferimiz hazır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Evet, şöyle ilk önce hazırlıklarımızı yapalım. Otobüsü çalıştıralım. Klimayı açalım. Sıcak camlardaki bu hepsi. Sileceği de açalım. Şöyle. Ekranlarımız yok. Çünkü bunları satın almadık. Sizlerle beraber kasıp satın alacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle arka led ışığımızı yakalım. Bu ışığımızı da yakalım. Gece kapatırız normal ışığı. Şöyle anonslarımız hazır. Evet. Yola başlayabiliriz diye düşünüyorum. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle şuraya yanaşacağız. Gidelim, gidelim. Şöyle yanaşalım arkadaşlar. Evet, yanaşır mıyız? Yanda kalmış.
وقفوفي تشبك بكفوفو حالف وربي ما عوفو، أتمنى هي ضلت ثابتة. اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي كل شي من الدنيا.
Tam olsun. Şöyle gireriz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet, şöyle kapılarımızı açalım arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zurts Games iyi yolculuklar diler.
Hadi gelin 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 gelin. Kamil Koç dünyanın en iyi otobüsü. Gelin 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 abi, gelin gelin. Tamam.
Rota oluşturuldu.
Evet arkadaşlar. Şöyle geri geri gidelim. Git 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 git. Tamam. Şöyle o sırada kapıları da kapatalım. Normal ışığı kapatacağım
Serkaniye mendiye, serkaniye mendiye, gula bağçabiye, aklımın pere çuye, ver ver sebradılam. Ver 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 sebradılam, ver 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 sebradılam, çavir reşkan yakilam.
arkadaşlar. Öyle gidelim. Evet, seferimiz Tekirdağ Allah Kocaeli olacak. Böyle sağda dönelim. Siz de o sıra like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, online oynamamızı sizlerle beraber oynamamızı istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz. O sıra yolcular bir şey isteyebilir. Bence bu oyunu siz de indirin. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Abicim hadi ya. Elimizde durmasın. Sola dönüyoruz. Dönelim şöyle adamla beraber. Sinyalimizi kapatalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir yağış var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu şöyle sollar mıyız? Ama yolcular korkmasın. Şerit dışına çıkarsa. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Kaza yok, bir şey yok. Evet, ne diyor? Ücret politikanızı tekrar gözden geçirmeniz gerekir. Ve arkadaşlar tam uçta duruyoruz. Az daha kaza yapıyorduk. Ya bu Mercedes otobüsü ikinci el satışları daha iyidir. Normal satışlardan yani kat kat daha iyi bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu trende geçsin 50 saatte geçmiyor ya. Of. Ha arkadaşlar, iftar saati geldi. Dur şu köşede bir iftarımızı yapalım arkadaşlar. Siz de o sıra videoyu dondurup iftarınızı yapana kadar ben de burada bekliyorum arkadaşlar. Neyse. Şöyle otobüsümüzü de kapatalım. Evet, siz de o sırayı yapın arkadaşlar.
İftarımızı yaptık. Arkadaşlar herkes iftarını yapmıştır. Ve yolcularımıza da yemeğini dağıtalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şöyle.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Şöyle aynamıza bakalım. Ve yolumuza kalktık arkadaşlar. Evet şöyle.
Sahne bizim, loca sizin.
Daha biraz 23 kilometre var.
İzlemeye devam edin. Jettir baba.
Ayran, ay canım ayran, ciğer Ama Doğan Şavir Şafi. Ara, Karada Prodüksiyon, ara.
Acaba? Ya da gireyim aslında ya. Şöyle mola verdim arkadaşlar. Bir dinlensinler, tuvaletini yapsınlar.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Evet, ben de o sırada otobüsümüzü yıkıyorum.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Otobüsümüze gelip binelim. Oyun çöktü arkadaşlar. Yok. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Ha, benzinimizi alalım şuradan. Arkadaşlar sence daha hangi arabaları alalım? Yorumları yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim size. Bu aynı oyun yapımcısının Mercedes araba ya da Tofaş sürmemizi istiyor musunuz arkadaşlar? Ya da BMW M5. Yorumları yazın. Oo, bayağı uzun bir trafik var. Şöyle. Evet, bu trafikte.
Girmiş girmiş içeride saklanıyor. Eşek de adamdır ha.
Abi ne şıkır şıkır yapıyorsun ya.
Belki 30 yaşında adamdır, girmiş içeride uzanmış. Böyle bir şey olur mu? Gerçek hayatta savaş olsa acaba ne yapacak? Hayır karıcığım, önüme gir, bana ateş ediyorlar mı diyeceksin.
Abi ne önümde duruyor?
Girmişsin içeride, sen bekliyorsun. Gelir s**kerim sen şimdi, sen bekle.
Gıcı değil Mario. Arkadaşlar oyun saati olarak 9'u 6 geçiyor. Bu dakikalar gerçek, ben 8'de çıktım yola arkadaşlar. Şöyle yandan bir aracı söyleyeceğim. Aslında şu turuncu aracı yandan söyleyeyim.
Evet arkadaşlar. Geldik sıradaki araba durağımıza. Bir tane daha fabrika arabası var arkadaşlar. Ondan sonra İzmit şehir arası. İzmit'e gördüğünüz gibi
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yâre. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare.
Şöyle bir fotoğraf alalım.
Göründüm güçlü güzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Arabanın
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yâre. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü güzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yâre. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü güzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Varış noktasına ulaştınız.
Aç abi kapıyı. Geldik geldik. Yakınları, aileleri hepsi yolculuk etti arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, bugün sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Evet arkadaşlar, şöyle ve para kazanma taktiğinden biri de aldığınız. Evet arkadaşlar, bonusumuzu izledik ve 1.1K para veriyor arkadaşlar. Otobüsümüz bayağı kirlendi ve buradan da videonun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. İyi tatiller, iyi Ramazanlar, iyi derbiler ve hepinize görüşürüz. Bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, hadi buradan selametle. İyi bayramlar, iyi milli maçlar, iyi derbiler, iyi tatiller ve buradan hepinize görüşürüz.